Merhaba, bugünkü videoda iPhone'umuzdan geçmişte bağlandığımız bir Wi-Fi ağının şifresini nasıl öğrenebileceğimizi göreceğiz. Çok basit. Öncelikle iPhone'umuzun ayarlar uygulamasına giriyoruz. Bildiğiniz gibi bu uygulama, ardından göreceğiniz ikinci seçenek olan Wi-Fi'ye dokunuyoruz. Şimdi, daha önce bağlandığımız Wi-Fi'leri görmek için sağ üstte bulunan düzenle yazısına dokunuyoruz ve iPhone'unuzun erişim kodunu giriyoruz. Bu sadece bir güvenlik önlemi. Gördüğünüz gibi burada daha önce bağlandığımız tüm Wi-Fi ağları listeleniyor ve bir ağın şifresini görmek için sağında görünen i simgesine dokunuyoruz. Ardından şifre seçeneğine dokunduğunuzda şifre doğrudan görünecek. Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz.